Atatürkçü, Cumhuriyetçi, birliğin ve beraberliğin adamı Bora Başkanım sizlerle.
Bugün, bu gece özellikle seçime dört gün kaldı, evet. doksan günden bu yana sahadayız, geziyoruz arkadaşlarımızla birlikte. Yorulmadan, hiç durmadan gece gündüz yedi yirmi dört çalışıyoruz. Çalışacağız, yorulmuyoruz. Hiç de yorulmadım ve gittiğimiz her yerde özellikle bunu söylüyorum, gururla söylüyorum. otuz beş mahallemizin her karış toprağını geziyorum. Aynı heyecan, aynı coşku, aynı samimiyet inanın Silivri'mizin otuz beş mahallesinde de mevcut. Bu akşam yeni mahalle başka bir güzel ama. Bu akşam yeni mahalle başka bir güzel. Ve özellikle sizlerin evet özellikle gittiğimiz her yerdeki coşkuyu son dört gün kaldı, daha da arttırmamız gerekiyor. Ve ben bunu bir ay öncesi de söylemiştim. on beş yıllık sizlerin desteğiyle on beş yıldan bu yana yerel yöneticilik olarak görev yapıyorum. Birçok görevi verdiniz. Meclis üyeliği, başkan yardımcılığı, bu dönem Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi olarak son beş yılımızda Ekrem İmamoğlu Başkanımızla gururla hem Silivri'mize hem de İstanbul'umuza hizmet etme şansını yakaladım. Ve bunların bu yetkiyi bizlere sizler verdiniz. Sizlere layık olabilmek adına, sizlere mahcup etmemek adına çok çalıştık. Ve on beş yıllık tecrübeme dayanarak gururla söylüyorum, yüksek sesle söylüyorum. Oldu bu iş. Oldu bu iş. Kazanıyoruz. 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 Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İyi ki varsınız. Evet. Meclis üyesi arkadaşlarımı gördünüz. Hepsi yeni bir hikaye yazmak adına halka yakın, ranta uzak sekiz tane kadın arkadaşımız ve Silivri'mizin bundan sonraki sürecinde geleceğine yön verecek olan kadrolarımız. Göreceksiniz, hiçbiri sizlerin temsilcisi olduğunu unutmayacaklar. Sizlerin vermiş olduğu yetkiyi hiçbirisi unutmayacak. Biz buradan sekiz tane kadın arkadaşımızın mecliste olmasının sebebi var. Bir mesaj vermek istedik hem Türkiye'ye hem İstanbul'a.
yüz yıl önce büyük komutanımız, Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusu Atatürk'ümüz kadına seçme ve seçilme hakkı vermişti. Bugün yeterince temsil edilmediklerini düşünüyoruz. Ve biz dedik ki bundan sonraki süreçte bir mesaj verelim. Bizim yol gösterenimiz, büyük komutanımıza yakışır bir şekilde, o duruşa yakışır bir şekilde bir duruş sergileyelim dedik ve sekiz tane kadın arkadaşımızı Silivri'mize hizmet etme yolunda bir yolculuğa çıkardık. Göreceksiniz bundan sonraki süreçte her zaman olduğu gibi bizim meydanlarımızda, hani diyorlar ya meydan, hodri meydan, bizim meydanlarımızda evlatlarımız var. Bizim meydanlarımızda annelerimiz var, kadınlarımız var, gençlerimiz var, çocuklarımız var. Bizim meydanlarımızda samimiyet var, sevgi var, hoşgörü var, birlik beraberlik var bizim meydanlarımızda. Bizim meydanlarımız nasıl ki Ramazan ayını yaşıyoruz. Allah hepimizin oruçlarını, ibadetlerini kabul etsin inşallah. Ramazan'ın hoşgörü ortamı, birlik beraberliğini aynı şekilde Silivri'mizde yaşayan seksen bir ilden hemşerimiz var. Ben gurur duyuyorum Silivri'nin bu özelliğiyle. Ve seksen bir ilden hemşerimin yaşadığı bu huzur adasının huzurunu bozulmasına kesinlikle müsaade etmeyeceğim. Göreceksiniz. Biz özellikle bu yolculuğa çıkarken hani Ekrem Başkanımın bir sözüyle hatırlatmak isterim. Biz bir yola çıktık mı öyle geri durmayız. Gaza basar, tam yol ileri deriz. Evet. Benim cesaretim var. Evet, cesaretliyim. Fakat cesaret tek başına yeterli değil, anlam kazanmıyor. Fakat cesaret işte sizleri gördükten sonra, sizlerin bu coşkusu, samimiyetini hissettikten sonra cesaretim daha da anlam kazanıyor. Sorumluluğum daha da anlam kazanıyor ve daha kararlı, daha heyecanlı, daha sağlam adımlarla yolumuza devam ediyoruz. Kimden korkarım ben evvelallah sizler varken yanımda? Kimden korkarım? Evet, özellikle bizim yarışımız her zaman söylediğim ve sonuna kadar inandığım bir şey vardır. Bizim yarışımız, ben Silivri'de doğdum, evet. Silivri'de doğdum, gururla da söylüyorum. Silivri'de doğdum, Silivri'de büyüdüm. Burada yaşamımızı devam ettiriyoruz. Ve hepimizin evlatlarını, çoluk çocuğumuzun, seksen bir ilden yaşayan hemşehrilerimizin geleceğini burada kurmanın hayalindeyiz, hedefindeyiz, kararlılığındayız. İnsanın neresi acırsa canı oradadır derler. Benim canım da Silivri'de, benim canım sizlerde. Bir vefa borcum var bu ilçeye. Bu vefa borcumu da Allah'ın izniyle, sizlerin desteğiyle ödememize dört gün kaldı.
Ben özellikle şunu söylemeden geçemeyeceğim. Beş yıl içerisinde İstanbul Büyükşehir Belediye'mizle birlikte ortaklaşa işbirliği içerisinde, evet, ilçe belediyesi bizde değildi. Büyükşehir, Büyükşehir'de iktidarız. Silivri'mizin kötü bir kaderi var. Büyükşehir bizde oluyor, ilçe olmuyor. İlçe bizde oluyor, büyükşehir bizde değil. Fakat bu dönem bunu özellikle sizler de yaşadınız, sizler de gördünüz. Bu heyecanı, bu umudu hiçbir zaman boşa çıkartmadan hem Silivri'yi kazanıyoruz hem de İstanbul'u kazanıyoruz. Ben, ben İstanbul'da İmamoğlu, Silivri'de Balcıoğlu derken bu sloganın aslında altı dolu bir slogandı. Sloganımız nasıl ki iki bin on dokuzda Ekrem Başkan'ın İstanbul'da göstermiş olduğu gelişim ve değişimin aynısını Silivri'de de yaşatmak adına bir slogandı bu. Göreceksiniz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'yle birlikte ilçe belediyesi ikisi bir olduğunda neler yapabileceğimizi siz düşünün. Siz düşünün. Silivri'mizi nasıl şaha kaldıracağız? Silivri'mizde önümüzdeki beş yıl içerisinde nasıl cazibe merkezi haline getireceğimizi siz düşünün. Çünkü ben görüyorum, gençlerimizi görüyorum. Gençlerimiz artık umudu dışarıda arar duruma geldiler. Gençlere istedikleri özgürlüğü vermek zorundasınız. Eğer istediği özgürlüğü veremezseniz umudu dışarıda arıyorlar. Bu sefer siyaset kurumunun kendisini sorgulaması gerekiyor. Benim Silivri'mde, benim gençlerim, benim evlatlarım umudu başka ilçelerde aramayacaklar. Başka ilçelerden tam tersi Silivri'mize akın akın gençlerin geleceği bir Silivri yaratacağız. Çünkü Silivri'mizin diğer ilçelerden ayıran özellikleri var. Hepiniz biliyorsunuz. Denizimiz var, kırk iki kilometre sahilimiz var. Denizin iki kilometresini kullanıyoruz. Yetersiz. Büyükşehir Belediye Başkanımızla birlikte hayata geçireceğimiz sosyal parklar, sosyal tesisler, amfiteyatrolar, gençlerimizin ve Silivri'deki hemşerilerimizin nefes alabilecekleri alanlar, yeşil ve mavinin bir arada olacağı modern bir sahil şeridine kavuşacağız. Bu bizim hakkımız çünkü. Evet, gençlerimiz işte sinemaya gidemiyorlar. Geçen dönem bir tiyatro salonu yaptık, iyi ki yapmışız ama yetersiz. Çocuklarımız, benim de iki evladım var, çocuklarımızı sinemaya komşu ilçelere götürüyoruz. Yakışmıyor. Hemen hayata geçireceğimiz gençlik ve sanat merkezimiz, spor merkezimiz, kültür etkinliklerimizi yapabileceğimiz bir alanımız olacak gençlerimizle birlikte.
Bunun dışında geziyoruz çarşıda, pazarda, sokakta. Ekonomi en büyük sorunumuz. Evet, bu bir yerel seçim. Bu bir genel seçim değil. Ama bizler de yerel yöneticiler olarak şunu düşünmemiz gerekiyor. Hemşehrilerimizin cebinden ne kadar daha az para çıkartabilirsek bizim için o kadar değerli. İşte tam da burada bölgemize uygun projeleri, insan odaklı projeleri hayata geçireceğiz. Nedir bunlar? Nedir bunlar? Evet. Ben de ben de gurur duyuyorum. Ben de gurur duyuyorum. Evet, yüz bir tane projemizi açıkladık biliyorsunuz. Cumhuriyetimizin yüz birinci yılında yüz bir tane proje açıkladık. Bunlar genelde dört ana başlıkta toplamam gerekirse kadınlarımız, annelerimiz, çocuklar, gençler, ihtiyaç sahiplerimiz ve bizim deprem gerçeğimiz var biliyorsunuz. Kentsel dönüşüm eylem planımız. Arkadaşlarımız yaklaşık dört yıldan bu yana hazırlık yapıyoruz. Bilim insanlarımızla, teknik arkadaşlarımızla Silivri'mizin daha modern, daha sağlam, daha güvenli bir şehir olması adına birçok çalışmalarımız var. Yaşadık bir yıl önce Kahramanmaraş depremini. Hatay'daydım ben de, gittim. Oradaki her bir konteynerde, her bir evde ayrı bir hayat hikayesi var, ayrı bir acı. Ve bunların, bu acıların tekrar yaşanmaması adına şehrimizin bir yerel yöneticisi olarak buradaki kentsel dönüşüm eylem planımızı acilen hayata geçirmemiz gerekiyor. Bir canın dahi önemi vardır. Evet, Ramazan ayındayız dedik. Bizim kullandığımız dil düzgün bir dil. Bu bir yerel seçim. Ben biliyorum, Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayıyım. Gururla da söylüyorum. Fakat burada bulunan hemşehrilerimizin hepinizin Cumhuriyet Halk Partili olma gibi bir zorunluluğu yok. Bunu biliyorum. Ama bizim yönetim anlayışımızda Cumhuriyet Halk Partisi'nin herkesi mutlu etme gibi kullandığımız dilde ve o şemsiyenin altında herkesin kendini bulması gibi bir zorunluluğu var. Böyle bakacağız ve şehrimizi böyle geliştireceğiz, böyle de büyüyeceğiz. Ve hiç kimsenin kendisini ötekileştirmiş hissetmediği, ayrıştırmadan uzak, siyasi kayırmacılıktan uzak bir bakış açısıyla yola çıktık. doksan günden bu yana sahadayım. Bir hoşgörü ortamını sağlamak adına inanın sizlerin hiçbir şekilde seçmenler arasındaki kırılganlığı yaşatmamak adına çok güzel bir dil kullanıyorum. Bunu da bunu da almış olduğumuz hem siyasi terbiye hem aile terbiyesinden kaynaklanan bir olaydır. Demek ki şunu söylemem gerekirse, biri, birileri seni kovalıyorsa öndeyiz demek ki arkadaşlar, öndeyiz. Öndeyiz.
Biz her zaman yine aynı mütevazilikle, yine aynı hoşgörüyle Silivri'mize neler yapabiliriz'i konuşmaya devam edeceğiz. Burası Silivri'mizin en büyük mahallesi. otuz üç bine yakın seçmenimiz var ve yeni yerleşim bölgesi. Bazıları gibi Silivri'mize evet değer katacağız ama var olanı da korumak zorundayız. İşte benim çocukluğumun geçtiği yer Silivri Stadımız. Burada birçok kişinin beraber top oynadığımız yerimiz. Silivri'mizde millet bahçesi yapacak alanımız var biliyorsunuz. Silivri'nin dokuz yüz kilometre kare alanı var. Her tarafımız yeşillik bizim. Her tarafımız oyun alanı yapılabilecek, millet bahçesi olabilecek bir yer. Fakat yeni, eskisini yıktık, yenisini yapabildik mi? Yapamadık. İyi ki Büyükşehir Belediye Başkanımız Müjdat Gürsu Stadımızı modern hale getirip otuz dokuz tane spor kulübümüzün o maçlarını oynayabileceği modern bir tesis haline getirdik. Evet, biz özellikle yerleşim yerinin yeni kuruluyor olması münasebetiyle yeni mahallemize ayrı önem vermek zorundayız. Çünkü şehri şekillendirmek isteyen şehirler de bir çocuk gibidir. Kim tutarsa onun elinde kalır. Doğru kişiler tutarsa doğru kişilerin, yanlış kişiler tutarsa yanlış kişilerin elinde kalır. Bu en büyük mahallemiz ne yazık ki bu dönem yeteri kadar hizmeti almadığını ben düşünüyorum. Özellikle bizim dönemimizde bu beş yıllık süre içerisinde ben de altına gururla imza attım. Boğluca Yaşam Vadimiz. Şu anda görüyorsunuz. Başkaları geçiyor önünde algı yapıyorlar, fotoğraf çekiliyorlar ama biz yaptık onu. Biz yöneticinin iyisi hissedilmeyendir söylemiyoruz ama hemşerilerimiz biliyor. Boğluca Yaşam Vadisi'ni hayata geçirdik. Burasını, burasının elini, elini ayağını düzelttik. Hatırlarsınız biz iki bin dokuz yılında sel, sel yaşanmıştı Silivri'mizde. Birçok can ve mal kaybı olmuştu. Burasının dere ıslahını bitirdik. Yapı yasaklı alan ilan edilmişti. on beş yıl sürdü. Geldik çözdük. Kangren haline dönüşmüştü. Çözdük burasını ve bir yaşam alanı haline dönüştürdük. İlçemizde dört tane kreşimiz var. Yetmiyor. Görüyorum ekonomik sıkıntılardan dolayı çalışan annelerimizi de düşünüyorum. Şimdi anne çalışıyor, aldığı maaş inanın kreşi, kreş parasını karşılayamıyor. Yetmiyor. İşte biz burada kreş sayımızı da arttıracağız. Tarım alanlarımız var. Üreticilerimize Büyükşehir Belediyesi olarak malzememizi veriyoruz. Fide desteği, sebze desteği, örnek veriyorum mazot, ekipman, her şeyini veriyoruz. Üretsinler, biz de onlara alım garantisi vererek kuracağımız tarım kooperatifi fabrikamızda et işleme ve süt işleme olacak. Orada ürettiklerimizi, üreticilerimizden aldıklarımızı o fabrikamızdan Halk marketler kanalıyla ilçemizde beşe yakın da halk marketimizi kuracağız. Yani hemşerilerimizin cebinden ne kadar az para çıkarsa bizim için o kadar değerli. Halk marketlerimizi hayatımıza geç, hayatımıza kazandırıyoruz. Aynı şekilde, evet aynı şekilde mahallemizin yeni cazibe merkezleri olmasını planlıyorum. Evet, pazar yerimiz uzak. Buraya acilen bir kapalı pazar yeri ihtiyacının olduğunu da biliyorum. Şehrimizin, ya en basitinden söylüyorum, şehrimizin, mahallelerimizin arka sokakları karanlık. Elektrik dahi düşünülemez bir durumda. Teknik kadromuz çalışıyorlar. İnanın onlarla birlikte çok güzel çalışmalar yapacağız. Ben bir güzelliği daha söylemek istiyorum. Yani bir güzelliği derken ilçemizde bir üniversite ihtiyacı olduğunu biliyorum. Üç tane planımızı, plan, üç tane alanımızı planlara üniversite olarak işlettik. Üniversite alanı olarak. Başkan yardımcılığım dönemimde bu alanların işlenmesi üç yılımızı almıştı. Fakat şimdi gel gelelim hiçbir şekilde eğitim alanında bir adım atılmadı. Ve bizim iddiamız var, hayalimiz de var, hedefimiz de var. Silivri'mize bir Silivri Kent Üniversitesi'ni hayata geçirmek adına çalışmalarımızı yaptık ve Silivri'mize de çok yakışacak. Yine özellikle kadınlarımızın mahalle evi ihtiyacını biliyorum. Sosyal tesis ihtiyaçlarını biliyorum. Çocuklarımızın okula giderken masalarının önüne kahvaltı, kahvaltılarını bile biz düşünüyoruz. Kırtasiye desteğinden, yardımcı kitap desteğinden hepsini biz hayata geçireceğiz. Sosyal belediyecilik bunu getirir. Sağ elin verdiğini sol el görmeyecek. Artık hemşerilerimiz elinde yardım poşetleriyle gezmeyecek. Bu halk marketlerimizde, Silivri Kart projemizde bunları hayata geçireceğiz. Burada sel yaşandığında ben hiç unutmuyorum. Geçen bu iki üç yıl önce yaşandı tekrar. Bir yağmur ilçe belediyesine ait olan yerlerde, şu köşede hemen E beşin yan tarafında. Vatandaşımız zor durumda, canıyla uğraşıyor, malıyla uğraşıyor. Her tarafı su basmış. Oradaki mevcut belediye başkanı geziyor. Vatandaşımız diyor ki zor durumdayız, bir çare, yardım istiyor. Vatandaşına yüz elli üçü ara diyen bir mevcut belediye başkanı var. Azarlayan bir belediye başkanı var. Ve Silivri'miz bunu hak etmiyor. Bunu hak etmiyor.
O sebeple bizim ilçemizdeki yaşam şeklinin yerelliğini de göz önüne alarak gezdiğimiz her yerde şunu gururla söylemek isterim. Beklentilerimiz var, ihtiyaçlarımız var. Esnafımızın yanında olacağız. Çiftçimizin yanında olacağız. Hayvancımızın, emeklimizin, kadınımızın, çocuklarımızın yanında olacağız. Alın terine yakın olacağız sonuna kadar. Ama uzak olacağımız birileri daha var. Hırsıza, arsıza, rantçıya uzak olacağız. Onlar bizden korkacak. Onlar bizden korkacak. Ben, ben hiçbir zaman, hiçbir zaman belediyede kapısının önünde ismi yazılı olmayan, masasının önünde ismi yazılı olmayan kişilerden talimat almayacağım. Belediyeyi tek başkan yönetecek, tek başkan. Ben talimatı kimden alacağım biliyor musunuz? Burada bulunan annelerimizden, burada bulunan evlatlarımızdan, gençlerimizden, çocuklarımızdan, Silivri'de yaşayan seksen bir ilden hemşerimizden talimat alan bir belediye başkanı olacağım. Evet, Engin Başkanım söyledi. Silivri'de, Silivri'miz artık cezaeviyle anılmayacak. Silivri'miz Allah vergisi özellikleriyle, işte deniziyle, tarımıyla, toprağıyla, doğasıyla yedi bin yıllık bir şehrimiz var. yedi bin yıllık bir şehir. Ve bunun için Silivri'mizin marka kent olması sadece tabelada yazmıyor. Tabelada olmakla marka kent olunmuyor. Marka kent nasıl oluyor biliyor musunuz? İşte buradaki zenginliği, buradaki aşı, buradaki üretimi sağlarsanız Silivri İstanbul'un gıda kapısı olur. Silivri İstanbul'un gıda kapısı olacak durumda. Çünkü öyle bir yeteneğimiz var, öyle bir özelliklerimiz de var. Ve her türlü engellemeye rağmen biz Büyükşehir Belediyesi'nde beş yıl boyunca Silivri'mize birçok hizmeti getirdik. Düşünün, meclis çoğunluğu bizde değildi. Meclis çoğunluğu bizde olmamasına rağmen birçok hizmeti getirdik. Ama bu dönem sizlerin desteğiyle meclis çoğunluğunu da kazanacağız, Silivri Belediyesi'ni de kazanacağız. Ondan sonra Silivri şahlanacak ve Silivri'yi tutana aşk olsun diyorum ben. bir Nisan'dan sonra <laughs> evet. bir Nisan'dan sonra ben bu şehrin muhafızı olmaya adayım. Çünkü bu şehri koruyacağız. Bu şehri koruyarak geliştireceğiz. Belediyenin yapması gereken işler vardır. Onlar zaten bizim görevimiz. Yol, kaldırım, park, bahçe, çöp toplama, bunları yapacağız. Spor alanları. Siz zaten bunun için bizi seçiyorsunuz.
Fakat unuttukları bir şey var, sanki kendi cebinden yapıyorlar. Kimse kendi cebinden yapmıyor bunları. Bunların sahibi burada işte, hemşerilerimiz. Sizin alın teriyle kazandıklarınız vergiye dönüşüyor ve bunun hizmete dönüşmesi kadar doğal bir şey yok. Biz bunun bilincinde olarak haddini bilen, Mevlana'nın dediği gibi haddini bilen, böyle kibirden, egodan uzak bir yönetim, yönetim anlayışını sizlerle buluşturacağız. Hemşerilerimin en çok özlediği, can kulağıyla dinleyen, sorunu varsa can kulağıyla dinleyen, hemşerilerine sevgi dolu ve saygı dolu bir bakış sergileyen, az önce dedim, talimatı öyle bir kişiden alan değil, talimatı burada bulunan hemşerilerinden alan, keyifle takip edebileceğiniz bir belediye başkanı bir Nisan'da geliyor. bir Nisan'da geliyor. Evet. Evet, çocuklar maşallah, kurban olurum ya. İşte bir, bir şehirde çocuklar mutlu olacak. Bir şehirde çocuklar mutsuzsa, işte annelerimiz artık kendi geleceklerini düşünmüyorlar. Çocuklarının geleceğini düşünür durumda artık. Böyle bir duruma geldik. İşte dezavantajlı gruplarımız, engellilerimiz, emeklerimiz, artık bizim halimiz ne olacak soru işaretleri var kafalarında. Bunları düşünüyorsa o şehirde umutsuzluk vardır. İşte bir yerel yönetici de o şehirdeki umutsuzluğu ortadan kaldırmak adına çalışmalar yapmak zorundadır. bir Nisan sabahında bu umutsuzluğu sizlerin desteğiyle ilçemizden söküp atıyoruz. Söküp atıyoruz ilçemizden. Ve ben bugün ve ben bugün özellikle bunu şunu belirtmek istiyorum. Hepimizin ortak değerleri var. Bunlar olmazsa olmazımız. Ben bugün sizin karşınızda Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı olarak çıkmamdaki en büyük güç nedir biliyor musunuz? İşte burada kadın, çoluk çocuk hep beraber bir arada özgürce dolaşıp özgürce programa gelebiliyorsak, düşüncelerimizi ifade edebiliyorsak, bunun en güzel, en büyük gücü, gururla söylüyorum, başkaları böyle yarım ağızla konuşur, ben avaz avaz bağırıyorum. Atatürk diyorum, Atatürk diyorum, Atatürk diyorum. O yüzden Cumhuriyet demeye devam edeceğiz. Başkaları gibi, çünkü benim bir vefa borcum var bu ilçeme. Başkaları gibi, yani bizim Başkaları bizim gibi temelli Silivri'de kalmadıkları için bunlar günübirlik gidip geliyorlar ya Silivri'ye. Anlamazlar Silivri'nin kanlı çukuru bilmezler onlar. Onlar Silivri'nin mahallelerini bilmezler. Hiç oralara da girmesinler zaten. Biz günübirlik İstanbul'a taşındıkları için onları yormayacağız. Diyeceğiz ki otuz bir Mart sabahında, otuz bir Mart sabahı sandıklara giderken en çok o sevinecek. Benim belediye başkanı olduğuma. Yoldan kurtaracağım onu. Her gün yüz kilometre gidip gelmeyecek. Yoldan kurtarıyorum. İşçilerimiz, belediye personelindeki yol arkadaşlarım, çalışan arkadaşlarım. Evet. Şimdi enflasyon yüzde yüz olmuş. Enflasyon yüzde yüz. Her şeye zam gelmiş. Peynir üç yüz lira, et altı yüz lira, mazot kırk dört lira. Geçen bir tane abimiz diyordu. Şimdi her, her siyasi görüşe saygım vardır. Her siyasi görüşe saygım vardır. Şöyle yaptı bana, dedim bir dört daha koy, mazot kırk dört. Mazot kırk dört yani her şeye zam gelmiş. Yüzde yüz enflasyon artmış. Benim belediyede çalışan personelim yüzde otuz beş zam almış. Hangi vicdana sığar bu? Hepimiz aile bakıyoruz, hepimiz ev geçindiriyoruz. Böyle bir vicdansızlık yok. Arkadaşlarım rahat olsun. Pazartesi sabahı onları enflasyona ezdirmeyeceğim. Yanlarındayım. Yanlarındayım. Evet. Biz daha yeni sahaya çıkmadık. Evet, on beş yıldan beri sahadayım ben. Fakat bu ısınma turları bir Nisan'dan sonra sahada siz beni görün bir. bir Nisan'dan sonra daha çok çalışacağım. Daha çok çalışacağım, daha çok üreteceğim. Ve bundan sonraki süreçte dört günlük süreç, dört günlük bir zamanımız var önümüzde. Sizlerden ricam, sandıklarımıza sahip çıkacağız. Biz sandıklarımıza sahip çıkıyoruz. Ondan şüpheniz olmasın. Sizler de yanınızdaki eşinizi, dostunuzu, komşunuzu sandığa davet edeceksiniz ve bu demokrasi şölenini böyle bir bayrama dönüştüreceğiz. İstanbul'da İmamoğlu, Silivri'de Balcıoğlu demeye var mısınız? İstanbul'da İmamoğlu, Silivri'de Balcıoğlu demeye var mısınız? otuz bir Mart günü sandıkları patlatıyoruz. Hazır mısınız? Evet. Ben de sizleri otuz bir Mart akşamı saat yirmi bir kırk beşte Silivri Sahili Atatürk Meydanı'na bekliyorum. Aynı coşkuyu, aynı heyecanı yaşamak için.
Allah yolumuzu açık etsin. Bizim, bizim yolumuz aydınlık, bizim yolumuz güzel yol, bizim yolumuz iyi yoldur. Bizim yolumuzda bizi takip edenler hiçbir zaman mahcup olmayacaktır. Ben de arkadaşlarımla birlikte hiçbir zaman sizi mahcup etmeyeceğim. Yüzünüzü kızartacak hiçbir olayda bulunmayacağım. Tam tersi, iyi ki desteklemişim. İyi ki Bora kardeşimizi, Bora arkadaşımızı belediye başkanı yapmışım dedirteceğim. Ve Silivri'de gelmiş geçmiş en çalışkan belediye başkanı olacağıma dair en demokrat, seksen bir ilden hemşerimize sahip çıkan, Cumhuriyet değerlerine sahip çıkan, şanlı bayrağımıza sahip çıkan, Atatürk'ümüze sahip çıkan, ezan sesimize sahip çıkan bir belediye başkanı olacağıma dair söz veriyorum sizlere. Söz veriyorum sizlere.